Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere En Süper Kahraman adlı bir komedi filmini anlatacağım. Şahsen ben bu filmi defalarca izledim. Umarım siz de beğenirsiniz. Film Rick Ricker'ın otobüse yetişmeye çalışmasıyla başlar. Otobüs durunca Rick yan aynalara, dur tabelasına ve sonunda da otobüsün kapılarına çarpar. Otobüste sevdiği kız Jill Johnson'ı görür ama yanına oturamaz çünkü kız onu tanımıyordur bile. Arkadaşı Trey ile oturur. Trey, Rick'e Jill'i unutmasını, ayrı dünyaların insanları olduklarını söyler. Sınıfça bir laboratuvara geziye giderler. Genetiği değiştirilmiş hayvanlara bakarlar. Jill ile konuşmaya çalışır ancak konuşmayı ilerletme şansını kaçırır. Flaşlı fotoğraf çekmeme uyarısı geç gelir. Rick çoktan bir kuşun fotoğrafını çekmiştir ve flash kuşun yanmasına neden olur. Kuşu söndürmeye çalışır ve tekmeler. Kuş Jill'in sevgilisi Lance'e isabet eder. Lance çok sinirlenir ama tesisin sahibi olan amcası Lou Landers tarafından durdurulur. Landers onunla konuştuktan sonra Lance, Rick'i dışkı yığınlarına düşürür. Rick üzerindeki pisliğin su olduğunu düşündüğü bir şeyle yıkamaya çalışır ama aslında bu hayvanları cezbeden bir sıvıdır. Çok geçmeden Rick'in etrafına hayvanlar doluşur. Salyangoz bile partiye katılmak istiyordur. Rick ayrıca bir örümcek yerine radyoaktif bir Yusufçuk tarafından ısırılır. O gece Rick eve hasta döner. Bu arada aynı gece Landers yeni buluşunu bir grup yatırımcıya sunar. Onlara makinenin D N A'sını değiştirdiğini söyler ama makine başarısız olur. Bir yatırımcı Landers ile alay eder. Ancak makine yatırımcının hayatını emer. Lander yeni bir güç kazanır ve diğer yatırımcıların da hayatını emer. Ertesi gün Rick uyandığında hala yorgundur. İnternette Yusufçuk ısırığının belirtilerini aramaya çalışır. Ancak bunun yerine bilgisayar ona bir dizi soru sorarak hala bakir olduğunu öğrenir. Daha sonra yemek yemeye gitmeden önce yan evde sevdiği kızı görür. O günün ilerleyen saatlerinde öğrenciler Stephen Hawking ile tanışır. Stephen Hawking onlara önce ilham verici bir şeyler söyler ama sonra esrar içmelerini önerir. Bu arada Rick, Jill'e aşkını itiraf etmek istiyordur ama elleri musluğa yapışır. Musluk yerinden sökülür ve Lance'in kafasına çarpar. Lance ve Rick kavgaya tutuşunca ortalık karışır. Stephen Hawking katil arıların arasına atılır. Daha sonra Rick tenha bir sokağa gider ve yine elleri bir yerlere yapışır. Bu sefer duvarlara tırmanmaya çalışır ve Step Up filmindeymiş gibi dans etmeye başlar. Derken Rick bir çığlık duyar. Bir kamyon şoförü kamyonun kontrolünü kaybetmiştir. Yaşlı bir kadına ve köpeğine çarpmak üzeredir. Rick yaşlı kadını ve köpeğini kurtarmak için yola atlar. Kalabalık yaşlı kadını kurtardığı için Rick'i alkışlar ama aslında yaşlı kadın ve köpeği odun parçalayıcısına düşmüştür. O gece Rick eve gidip amcasının mobilya işlerini bitirdiğini görür. Eve gittiğinde Rick neredeyse çivi tabancasıyla vurulacaktır ama çiviyi yakalar ve şaşıran amcasına bunun kolay olduğunu söyler. Amcası ona inanmaz. Bu yüzden kolay olmadığını kanıtlamak için Trey'in eline ateş eder. Rick artık süper güçleri olduğunu düşündüğünü itiraf eder ama süper kahraman olmak istemiyordur. Amcası ona ailesinin onun geleceğiyle ilgili neler umduğunu hatırlatır. Rick sinirle dışarı çıkar. Dışarıda Rick babasının ona verdiği yüzüğe bakar ve onları hatırlar. Bir flashback'te Rick ve ailesi bir ara sokakta soyulur. Rick onları kurtarmaya çalışır ama yarardan çok zarar verir. Çünkü Rick silahı almaya çalıştığında patlar ve kurşunlar anne ve babasına denk gelir.
Rick'in babası son nefesini verirken ona bu yüzüğü verir. Şimdiki zamana döneriz. Rick az önce ailesiyle kavga edip dışarı evden çıkan Jill'le konuşur. Jill, Rick'e arabasına binebileceğini söyler. Ertesi gün Rick üç yüz dolar değerinde bir araba bulmaya çalışır ama bulamaz. Daha sonra bir kredi reklamı görür ve aynı zamanda Profesör X onunla süper güçleriyle ilgili temasa geçer. Daha sonra kredi almak için yengesiyle birlikte bankaya gider. Çalışma geçmişi olmadığı için kredi talebi reddedilir. Tam o sırada bir soyguncu bankaya girer. Rick kapıdan çıkmakta zorlanan soyguncuya aptal gibi yardım eder. Rick'e kredi vermeyen adam az önce soyguncunun parayla birlikte kaçmasına yardım ettiğini söyler ancak Rick bunun kendi sorunu olmadığını söyler. Daha sonra Rick dışarıdan bir silah sesi duyar. Amcasının arabasını görür ama amcası orada değildir. Sonra arabanın yanında bir kalabalık görür. Kalabalığa yaklaştığında dans eden bir maymunu izlediklerini görüp rahatlar. Amcası aslında kalabalığın arkasındadır ve kimsenin umrunda değildir. Rick'in amcası hastaneye kaldırılır. O gece Landers çok hızlı yaşlandığını ve asistanına yaptığı gibi başkalarının hayatını emmesi gerektiğini öğrenir. Bu arada hastaneden eve yürürken Rick sonunda Profesör X ile tanışır. Profesör X onu hem güçlü öğrencilerle hem de öğretmenlerle karşılaştıkları bir okula götürür. Sürekli sandalye değiştiren Profesör X ona süper kahraman olmanın sırrını anlatabileceğini söyler. Fakat daha söyleyemeden Profesör X'i görünmez bir kadınla aldattığı için azarlayan karısı tarafından sözü kesilir. Profesör X'in karısı ve çocukları da tekerlekli sandalye ile geziyordur. Profesör X oğlunun psişik güçleri tarafından aldatıldıktan sonra Profesör X'in karısı Rick'e kendine bir kostüm dikmesini söyler. O gece Rick kendi kostümünü tasarlar. Sayısız denemeden sonra sonunda bir tanesinde karar kılar. Trey odaya girdiğinde hayrete düşer çünkü Rick artık bir süper kahramana benziyordur. Rick ya da yeni adıyla Yusufçuk şehri denetlemek için bir binanın tepesine çıkar. Alev Adam Rick'i yerine oturduğu için kovmak ister. Başta paylaşmaya çalışır ama rahat edemezler ve bundan vazgeçerler. Alev Adam kendini ateşe vererek gücünü gösterir ama alevleri durduramaz. Rick yangını bir battaniye yardımıyla söndürür ve su sandığı benzinle söndürmeye çalışır. Alev Adam binadan aşağı düşer. Rick uçmaya çalışır ama hala uçamıyordur. Her gün yaşamak için her gün öldürmesi gerektiğini ve bunu durdurmanın tek yolunun Ceruleum kullanmak olduğunu öğrenen Landers, Ceruleum çalmak için bir plan yapar. Bu arada Rick, Yusufçuk fotoğrafçısı olarak iş başvurusunda bulunur ve patrona bazı resimlerini sunar ancak okulunda bir terslik olduğunu duyunca hemen oraya koşar. Rick, Landers'ın alter egosu kum saatiyle karşı karşıya gelir. İkisi birbirleriyle kavga eder ve Rick'e üç bıçak çarpar. Sonunda Landers kaçar. O gece Rick, Jill'le konuşur ve ona çiçek verir ama ona gizli kimliğini anlatmaz. Jill hayal kırıklığına uğrar. Rick onun bir ara sokakta bir grup adam tarafından takip edildiğini görür. Yusufçuk gelir ve adamları başarılı bir şekilde döver. Rick, Jill'i örümcek gibi baş aşağı öpmeye çalışır. Ancak sonra yere inmeye karar verir. Bu arada Ceruleum'u alan Landers, ölümsüzlüğe ulaşmak için emmesi gerektiğini öğrenir. Emerek ölümsüz olma fikri çok hoşuna gider.
Şükran Günü gecesi Rick'in evinde kadınlar yemeği hazırlarken Jill'in arkadaşı Lance gelir. Yanında amcası Landers da vardır. Landers yukarı çıkıp Rick'i çağırmaya karar verir. Rick hala kostümlüdür ve odasına yeni gelmiştir. Rick tam işeyecekken Landers odasına dalar. Rick bir yandan her tarafa işerken bir yandan adamdan saklanmaya çalışır. Landers en sonunda aşağı iner. Rick sonunda eve yeni gelmiş gibi ön kapıdan girer. Yemeğe otururlar. Landers, Rick'in sol kolundaki yarayı görür ve Yusufçuk'u yaraladığı noktalarla aynı yerde olduğunu fark eder. Rick'in ağzını arar ve hemen sonra Lance ile ikisi giderler. Yengesi uyurken Rick, Jill ile vakit geçirme fırsatını değerlendirmeye karar verir. Bazı tatlı konuşmalardan sonra ikisi birbirlerini öpmek üzeredir ama yengesi gaz çıkararak anı berbat eder. Daha kötüsü kum saati içeri dalar ve kadını yakalar. Rick bayılmıştır. Daha sonra hastanede Rick yengesinin öldüğünü öğrenir. Bunu amcasına söylememesini ister ama doktor umarsızca amcasına karısının öldüğünü söyler. Ertesi gün cenaze töreni yapılır ve amcası üzüntüden ölen karısının tabutuna atlar. Sonra başka bir kadının tabutuna girdiğini fark eder ama yine de çıkmaz. Amca tabuttan zorla çıkarıldıktan sonra Rick'in yengesi ateşe düşer ve gömülmek yerine yakılır. Bu kaotik cenazeden sonra Jill Rick'e yaklaşır ancak Rick artık onunla konuşmak istemiyordur çünkü artık onunla bağlantılı olan insanlar güvende değildir. Jill'i terk eder. Ardından Rick eve giderken yol boyunca sevgililerle karşılaşır. Cansız nesnelerin bile öpüştüğünü görür. Rick depresyona girer ancak amcası onu tekrar kahraman olmaya teşvik eder. Rick kabul eder ama kum saatinin nerede olabileceğini bilmiyordur. Daha sonra binlerce insanın toplandığı bir ödül töreniyle ilgili haberler görür ve kum saatinin orada olabileceği sonucuna varırlar. Ödül töreninde Landers bir ödül alır. Ödülü aldıktan sonra sahne arkasında Rick ona kum saatinin kim olabileceğini sorar. Landers bu fırsatı Rick'i Dalai Lama'nın kum saati olduğuna ikna ederek kullanır. Perde açıldığında Dalai Lama'nın Yusufçuk tarafından saldırıya uğradığı görülür. Rick çaldığı serilyumu bulmak için adamı soyar. Korumalardan biri sahneden masalara düşünce barışçıl kalabalık arasında büyük bir kavga çıkar. Rick daha sonra kum saatinin kırık duvardan yan tarafa kaçtığını görür. Burada bir süper kahraman fuarı vardır. Kum saati uçan bir sandalyeye oturur ve tavanı patlatarak bir parçasını Rick'e doğru düşürür. Rick parçayı taşımayı ve atlamayı başarır ama tekrar kafasına düşer. Kum saati daha sonra onu öldürmek için Rick'e doğru bir bıçak atar. Ancak Jill önüne atlayarak onu kurtarır. Etkinlikte olan Stephen Hawking, Yusufçuk'u Celine Dion şarkı sözleriyle motive eder. Kum saati çatıda makinesini çalıştırır. Jill'i taşıyan Rick ona hayat vermek için kum saatine dokunur. Jill uyandıktan sonra kum saati Rick'e bomba atar ve bomba eline yapışır. Bombayı kasıklarına yapıştıran Rick kum saatine doğru yuvarlanmaya karar verir ve patlar. Zırhı olduğu için Rick hayatta kalır ancak Jill binadan düşmektedir. Ne var ki Rick hala uçamıyordur. Düşerken Jill yüzüğünden Rick'i tanır ve onu öper. Böylece Rick Yusufçuk kanatları kazanır. Daha sonra güvenli bir şekilde yukarı doğru uçarlar.
Stephen Hawking ona teşekkür eder ama zavallı Stephen, Rick'in amcası tarafından binadan aşağı itilir. Film, Rick ve Jill'in gökyüzünde uçmasıyla sona erer. Rick mutlu bir şekilde Yusufçuk olduğunu söyler ancak sözleri geçen bir helikopter tarafından kesintiye uğrar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bize bir beğeni bırakın ve yeniyseniz kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.